Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, yorum yazarsanız çok sevinirim. Bana komşu olan, yorum yazan bütün arkadaşlara kesin geri dönüş yapıyorum. Şimdilikten hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu videomda biten siparişlerimi sizinle paylaşmak istedim. Şu şekilde. Yazmalarımız şu şekilde, hepsi aynı model. Farklı kişilere gidecek. Tek tek de size göstereyim. Arkadaşlar böyle mürdüm rengi bir yazmam var. Şu şekilde modellerimiz aynı. Bir tane de siyahımız var. Şu şekilde. Arkadaşlar bu modelimin videosunu çekmiştim. Kanalımda mevcut. Merak eden varsa bakabilir. Tekrar böyle bir rengim var. Şu şekilde. Gerçekten bu model arkadaşlar çok sipariş alan bir model. Ben yaklaşık 15 tane falan yaptım. Daha da yapacağım inşallah. Eğer bunun fiyatını da merak ediyorsanız bütün malzemesi benden. Boncuğu, ipi, yazması müşteriye 100 TL'ye yapıyorum. Alt tarafı tığ ile gidiyor. Üst tarafı boncuk iğne oyası gidiyor. Modelimiz şu şekilde 3 aşamalı. Bir tane de lacivert yapmıştım. Bir tane de şöyle lilaya benzer bir renk ama gerçekten çok hoş. Kamerada nasıl duruyor bilmiyorum ama canlı canlı çok güzel bence. Evet arkadaşlar, boncuklu oyalarım şu şekilde. Kaç taneydi? 2, 3, 4, 5, 6 tane. Her biri farklı bir kişiye gidecek. Güle güle günlerde kullansınlar diyorum. Şu şekilde. Arkadaşlar bir de şöyle biten iğne oyası siparişlerim var.
Şu şekilde kelebek modeli yapmıştım. Yazmamın içindeki bütün renkleri kullandım. Pembe, tarçın rengi ve mor. Çok da güzel oldu. Arkadaşlar bunlar da toplu siparişlerim. Hatice Hanım'a yapıyorum bunları. Bütün malzemesi benden, yazması, ipleri benden. Bunu da 100 TL'ye yapıyorum. Şu şekilde. Şöyle bir kahverengi yazmam var. Modelimiz de şöyle. Bunun videosunu da çekmiştim arkadaşlar. Kanalımda mevcut. Merak eden varsa oradan da bakabilir. Aynı şekilde bütün malzemesi benden 85 TL'ye müşteriye yapıyorum. Böyle cenk bir yazmam var. Haldar sarısı. Modelimiz de şu şekilde. Ben çok severek ve çok beğenerek yapmıştım bu modeli. Bu da çok sipariş alan bir model. Hem kolay hem gösterişli. Bunun da bütün malzemesi benden. Cenk yazma aldım. Şu şekilde. Oyamız da şu şekilde. Bunu da müşteriye 100 TL'ye yapıyorum. Gene bir cenk yazmamız var. Lacivert, kırmızı, mavi, lila rengi çiçekleri var. Ona göre de ben renklerimi şu şekilde seçtim. Bütün renklerimden kullandım. Keloğlan modeli arkadaşlar. Bu da benim en sevdiğim modellerden biri. En çok severek yaptığım modeller. Bunun da bütün malzemesi benden. Müşteriye 100 TL'ye yapıyorum. Bunlar benim siparişlerim arkadaşlar. Reyhan bir yazmamız var. Su yeşili. Modelimizi şu şekilde kullandık. Kahverengi, mürdüm rengi ve şu açık yeşili çiçeklerin içindeki yeşilleri kullanarak böyle bir model elde ettim. Bunun videosu da kanalımda mevcut. Şu şekilde. Bunun fiyatı da 95 TL. Arkadaşlar böyle bir yazmam var. Modeli de böyle hafif kibar bir model. Şu şekilde. Bunun da videosunu çekmiştim. Kanalımda mevcut.
Bunun fiyatı da 70 TL. Böyle reyhan bir yazmamız daha var. Modelini de şu şekilde seçmiştim. Bunun fiyatı da bütün malzemesi benden 100 TL'ye müşteriye yapıyorum. Tekrardan cenk bir yazmamız var. Siyah. Modelimizi de şu şekilde seçtim. Lale modeli. Bu model de kanalımda mevcut arkadaşlar. Fiyatımız aynı 100 TL. Arkadaşlar böyle ören bayan bir yazmamız var. Çok çıtı pıtı bir model yaptım buna da. Bu modeli de ben çok seviyorum. Şu şekilde. Bunun fiyatı da 95 TL. Bütün malzemesi benden. Ve arkadaşlar böyle siyah beyaz bir yazmamız var. Püsküllü. Bunun da videosunu çekmiştim ama diğer kanalımda. İnşallah bu kanalımda da en yakın zamanda çekeceğim. Şöyle de elimin üstünde tutayım. Şu şekilde. Gerçekten modelimiz çok güzel. Bunu da bütün malzemesi benden 100 TL'ye müşteriye yapıyorum. Bu oyamız da Yasemin Hanım'a gidecek. Güle güle iyi günlerde kullansın inşallah. Evet arkadaşlar, bizim yazmalarımız bugün bu kadar da. 2 ay içerisinde yaptığım bütün yazmaları sizinle paylaştım. Şu şekilde. Müşterilerime de teşekkür ediyorum beni seçtikleri için. İyi günlerde kullansınlar. Şu şekilde yazmalarımızı inşallah sahiplerine teslim edeceğim inşallah. Eğer siz de beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinizin desteklerini bekliyorum. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.